Bu bölgemiz kanlıca mantarının ana yatağı gibi görünüyor. Onun için bölgemizin çeşitli yerlerinden, Kastamonu'dan da dahil buralara mantar toplamaya geliyorlar. Zaten şöyle yürürken görüyorsunuz hep otlar ezilmiş. E, kilosu üç yüz lira olunca pazarlarda e, doğal olarak vatandaş ormanlara akın ediyor. Biz de böyle geçerken bir bakalım sizler için çam mantarı çıktı mı çıkmadı mı kanlıca bir yoklayalım dedik. Nasibimize iki tane üç tane çıktı ama bakalım bir tur atalım. İşte yenilecek mantar. Kanlıca çam mantarı. Evet. Çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu kültür mantarının. Evet. Doğada sırtı ve içi çok güzel görünen mantarlar da var. Ama sakın ola ki bu mantarlara dokunmayın efendim. Bunlar zehirli, aman. Doğanın en büyük şeylerinden biri de bu. Mantarı bulamadımın eve rezil olmamak için yapacağınız şey. Kızlan bölgesinde yol kenarlarında bu mantarı toplayıp satan köylülerimiz, okuyan çocuklarımız var. İşte bunlardan bir tanesinin yanındayız. Hem ona destek olsun hem de ihtiyacımızı görelim, rezil olmayalım diye. Buradan mantarı alıyorsunuz. Zaten mantar biraz tarlada toplandığı için ormandan kirlidir. Tarladan topladığınızı ima edebilirsiniz.